Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Bugün sizlerle 4 kişilik oyun oynuyoruz.
Kumanda nerede lan?
Ben tekim ama etrafımda bazı salaklar var.
Sen gibi. Konuşma lan.
9 kişilik. Kendim seçmek istiyorum.
9 kişilikmiş, 9 oyun diyeceğine 9 kişi.
Sana ne oğlum, ağzım şaştı.
Şaş oldu için şaş oldu.
Acaba hangi ekrana saracak?
Videoya devam ediyoruz. Kuzenlerimin hakkını iyice verdim. 6 tane seçtik. Başka bunu seçelim.
Kumanda
Bunu seçelim.
İbo Among Us aç, Among Us.
Ben kırmızıyım bu arada.
Among Us. Ama ilk bunu aç, ilk bunu aç. Aç. Aç.
Bu neden gitmiyor ya?
Yolda yürüyorsun kardeşim. Kerimcan birden karşına çıktı. Ne yaparsın?
Antep dublajı kapat.
Hoş geldin abi derim. Kerimcan'a mı?
Bak senin yüzünden oynayamadım ha.
Kerimcan'a mı? Git derim, git başımdan derim. Ben oğlancıl değilim derim amına. Başka? Başka mı? Abi pezevengin ismini çok sevdi. Şimdi birden fırlayıp gelecek amınım, korkuyorum. Bismillah, bismillah, bismillah. Allah'ım sen koru, Allah'ım sen koru, Allah'ım sen koru.
2.
Üç kulvallah, ne la? Üç kulvallah ahad okuyordum. Bir de Fatiha'yı okuyordum. Fatiha mı? Bilmiyor musun? Elhamdülillahi Rabbil alemin, Rahman Rahim, Maliki yevmiddin,
<laughs> Oğlum Antep dublajı kapatın lan.
Açar amına.
Niye Antepli değil miyiz anneme?
Tamam açtım abi. Tamam işte.
Ne Anteplisi, hepimiz de Urfalıyız.
Açar amına. Allah'ım sen bizi Kerimcan'dan koru.
Sen Anteplisin bilmem, ben Urfalıyım.
Ramazan geldi mi oruç tutacağım amın. Bu tabii. Peki Abdurrahman bayram bayram bir okuyor.
Oğlum köküm Urfalı. Ben doğma büyüme Antepli.
Doğma büyüme Antepli olabilirsin ama Urfalıyız sonuçta.
Yardım etme. Benim yediklerim yok mu?
At ağaya at.
Aç aç.
Ağaya al da. Kimden korkun anlamıyorum ki.
Pezevengi çocuğu, sen Müslüman mısın lan? Seni oruç çarpırım bak. Ben onu bilmiyorum ki. Zaten bilmiyorum.
La değiştirin lan şunu.
Amına. Daha bilmiyorum. Öğreteceğim. Sen papaz değilsin. Hasta papaz ne gezer amınım? Beni rahat bırak. Allah'ın ekmeğini yerim sen bak. Bak bana yine sinir geldi bak. Allah'tan korkmasaydım seni captı ederdim bak. Sana bir koyarım kiliseye cuma namazı kılmaya gidersin abi.
Bu ne şimdi?
Ben senden küstüm.
Bunu bakkal Şükrü abiden aldım.
Barış değilim artık ben
Bir de buna para mı verdin yani?
5 milyonluk pazarlık yaptım, 2,5 milyon aldım, ucuzdu yani.
Yani Zeliha çok komik görünüyorsun şu an. Nenenin adet gördüğü gündeki haline benziyorsun resmen.
Nenem bu kadar seksi miydi amının?
Nenem seni her konuda becerir. Orayı karıştırma şimdi. Elif'in uçağın Nereye gidiyorsun?
Ben kazandım.
Ahıra mı?
Ben bununla dondurma satmaya gidiyorum. Bütün arkadaşlarım yol boyunda dondurma satıyor şu anda.
Hangi arkadaşların satıyor dondurma?
Arkadaşlarım hepsi satıyor.
Siz satacak dondurmaları nereden buluyorsunuz?
Bakkaldan çalıyorlar amını.
Hele oraya gelirsen kulağın arkasına vurduğum gibi servisi çağırırım bak. Hangileriniz yol boyuna çıkıyor kızlar?
Kahpelerin hepsi çıkıyor.
Ne? Otobanda dondurma yağ atıyorlarmış işte, anlasana.
Oturamadım.
Neden ağlıyorsun şimdi? Bak gelirsen o dondurma külahın üstüne seni oturturum.
Bu radyasyona karşıyız abi hepimiz. Köyün ortasına baz istasyonu kurdular amını. Her gün burada radyasyona maruz kalıyoruz. Mutasyon geçirmeye başladım. Kafamın yan tarafına ahtapot kolu çıkmaya başladı. Bu arkamda görmüş olduğun çocuğun tam 5 tane üreme organı var amını. Evlerden ırak abi ya. İnsan sığamıyor bu Allah'ıma.
Kaybettim diyeceğim de.
Köylerin hepsi kafayı yedi abi ya.
Ben yeşilden çok topladığım için ben de puan alacağım.
Köyün ortasına ateş yakıp birbirlerine bıçak sokuyorlar. Sonra da gülüyorlar. Gözümle radyasyondan etkilendi. Şu an seni Katy Perry olarak görüyorum abi. Gözüm Allah'a bakıyor. Bunun hesabını kim verecek? Buradan valimize sesleniyorum. Köyümüzün üstüne helikopterle zemzem suyu yağdırılsın abi. Biz anca bile temizleniriz amını. Rihanna köyümüze kadar geldi. Hey gelirse bir şey gelmedi mi sorun. Gördüğünüz gibi Rihanna'yı karşı zannediyor. Köyün kedileri de mutasyon geçirdi abi. Mart ayı geldi, doğru düzgün dışarı çıkamıyoruz. Her birinin pipisi yarım metre. Tuttuklarını sakat ediyorlar. Geçen gün iki tane kedi teyzemin çocuğunu ahırda sıkıştırıp becerdi.
Her birinin pipisi yarım metre.
Sakat kaldı, diyalize bağlı yaşıyor. Evet arkadaşlar, bugün çantamda ne var videosu çekeceğim. Bu çantayı nereden buldum diye sorarsanız parktaki bir çocuğu dövüp sırtında almıştım bu çantayı.
Aha verdim. Kaç.
Bu yanındaki süsü de yerde bulmuştum. Üstünde de en sevdiğim çizgi film karakteri olan Deniz Kızı Peki var.
Hayır. Hayır be.
Nasıl görünüyor kahpe. Neyse arkadaşlar, şimdi çantamın ön gözünü açıyorum. Ve bana takıldı amına. Neyse açtık, evet. Alan ekmeğini cigara kalmış la bunda.
Sen sigara mı içiyorsun Çağla?
Çaktırma amını. Neyse diğer gözünü açıyorum şimdi çantanı. Buradan da bir çakmak çıkıyor. Her zaman yanında bir çakmak taşır. Kardeş ben de sana bir çakmak lazım. <laughs> Bu da parfümüm arkadaşlar.
Abi git lan.
Bunu seyyar satıcıdan 5 milyon almıştım. Sıkınca direkt cilt kanseri oluyorsunuz. <laughs> Burada da bir tane koku bombası çıkıyor. Bok aromalı bir koku bombası. Kokla ve bize nasıl koktuğunu söyle kardeş.
Ver bakayım. Kokuyor amirim, gerçekten bok kokuyor.
At boku gibi. Bunu sevmediğim insanların çantasına koyuyorum. En son sevgilimin çantasının içine atmıştım bunu.
Sesini aç ya teyzem.
Kız bok kokuyor diye okul adresi süpürgeyle kovalamıştı amını. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere makyaj videosu çekeceğim.
Açın bana kapıyı.
Aslında bu videoyu çekme taraftarı değildim ben.
Gel açayım sonra.
Çünkü bana kötü yorum yapan var.
Ben kazandım gördüğünüz gibi.
Ben bu videoyu çekeyim, siz de görün.
Bu oyunu yeni yükledim halde yani güzel oynamam iyi bir şey.
Kıskançlıktan gebereceksiniz. Neyse, kanalıma abone olmayı unutmayın. Buradan değil miydim Ahmet?
Hep de oyun videosu atmayacağım yani hayvan videosu her videoyu atabilirim yani.
Gülmesene pezevenk. Gülmüyorum işte, daha önce yaptım. Neyse, abone olmayı boş verin. Makyaja geçelim amına. At boku resmi koymuşlar üstüne, çok tatlı. Fiyatı 2,5 liraydı. Pazarlık yaptım, 1,5 milyon aldım.
Kendimi bir an yeşil zannettim.
Bunu da alamayacaksanız kafanıza sıkın. Yüzümüze yediriyoruz. Şimdi bir sünger yardımıyla yüzüme yedireceğim. Araba yıkama süngeri de kullanabilirsiniz bunun yerine. <laughs>
Hep ölüyorum nedense.
Neden çıktı lan bu?
Gel Among Us aç, Among Us. Among Us.
La küfür mü ediyorsunuz anlamıyorum ki.
Among Us.
Oğlum değiştirin şunu bak, sizin yüzünüzden oyunda konsantrasyonum bozuluyor.
Among Us. Konsantrasyonu.
Bak söylemeyi de bilmiyorum zaten, konsantrasyonum diyorum. Konsantrasyonum bozuluyor. Lütfen kafamı bozmayınız. Konsantrasyonum bozulduğu halde kazandım.
Aman açın. Ghost aç, Ghost.
Bak benim konsantrasyonumu bozuyorsun. Yeter sus.
Among Us aç.
Ya. Abi kendi kendimi taşa attım. İlk ölen ben olduğum için puan alamayacağım.
Bugün sizlerle birlikte Among Us'ta aramızda bir öç var oynuyoruz. Yani aramızda bir hain var.
Oğlum YouTuber YouTube çekerken YouTuber videosu mu izlenir?
Imposter olup takım arkadaşlarımızı saklayalım oynuyoruz.
Sen YouTuber.
Konsantrasyonum bozuluyor.
Bir hain gibi kulaklığımı hızlı
Değiştirin lütfen.
Sen YouTuber mısın?
bir şekilde, yani kulaklık değil, kulaklık. Bunu kullanacağım. O kulaklık kırılma anına şahit olanlar bir kulaklık için aşağı F yazabilir mi?
YouTuber mısın Hamza?
F, sadece F. F yazmak oyun aleminde saygı duymak demek. Önceki aramızda bir hain var modunu, hani oyununu bayağı olmuş atalı 877 bin izlenmiş, hayvan gibi izlenmiş, teşekkür ederim ve 50, of çok güzel like gelmiş lan. Bu videoda 40 bin atarsınız o zaman. 40 bin like bekliyorum. Hadi başlayalım. Online. İsmimiz Jesse. Şimdi 3 imposterlı oyunlara giriyoruz ki daha çabuk şey olma ihtimalimiz olsun katil. Ne yaptınız cicerlerim ya? Jesse geldi. Yo yo yo, Jesse people in the house. Dediğim gibi bu videoya 40 bin like bekliyorum ve kanala abone değilseniz
Allah belanı versin sen yeşil.
Kişi olunca da daha çok
abone olup bildirimleri aç.
Seni bulmayayım oğlum, bot olduğunu biliyorum ama seni çoraba giydireceğim.
Ne? Ne dandik bir oyundan imposter mı? Aa, bak hemen gitti. Allah belanı versin seni ha. Bok var. Defol git lan. Madem gittin, madem öyle sabotaj. Hadi bakalım birini keselim, dıbam diye basalım. Aman tanrım ne oluyor lan? Ne? Ne? Kim yaptı? Nasıl yapar? Bence açık mavi. Neydi lan? Pembe diyeyim ya. Pink. Did it. In. Pembe gözümün önünde yaptı. Pink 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 pink. Pembe yaptı. Lan açık mavinin şeysi neydi?
okey dedim.
<laughs> Açık mavinin neydi lan bu? Pink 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 pink. Beni dinleyin. Açık mavi neydi lan o?
Bu arada
Açık blue.
Siyah mı?
TikTok videosu da atıyorum gördüğünüz gibi.
Siyah diye yaz. Hayır mı?
TikTok kanalıma girip beni takip edebilirsiniz yani.
Ne demek hayır? Benim sözüme karşı senin sözün. Hadi bakalım. Yes pink. If no him, vote me. Eğer o değilse beni oylayın. Bak şimdi o mu değil mi? Kitledim. Aramızda bir üç var. Hadi bakalım. Şimdi herkes bana güveni. 2 imposter mı?
Ben kazandım.
Bir imposter mı kaldı?
Herkes sana bak güvenir şimdi.
Ne demek bir imposter kaldı? Bu da imposter.
Güvenli arıyorsun.
Bu niye açık? İsmi niye sarı?
Allah Allah. Bak sen şu Allah'ın işine. Ne yapıyorsun lan burada he?
İsterseniz siz de bu oyunu yükleyebilirsiniz. Dörtlü oyun deyip.
Yap. Burada
Ve kral gördüğünüz gibi benim.
Hadi Cihan, hadi yap. Yap in front of me.
He, botlarla oyun.
Dediğim gibi
Botlarla oyun.
Hadi, hadi, hadi yiyor mu?
başka bugünkü videomuz sona erdi.
Hadi yiyor mu? Hadi.
Kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Ben de kameraya bakayım.
Bay bay, kendinize iyi bakın.